Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement.
Hepinize yeni videodan selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber Vice Roleplay'de yeni bir çekilişle sizlerleyim. Hatırlıyorsunuz zaten 30K çekilişimizi bir arkadaşımıza çıktı. Bu arkadaşımıza parayı verdik. Şimdi ise 300 aboneye özel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bu çekiliş ise 20.000 dolar olacaktır. <laughs> Şimdi nasıl katılacaksınız? Yine aynı. Yani yapacağınız pek bir şey yok. Yapacağınız neler? <laughs> İlk başta aşağıda verdiğim forum linkine gidip oradaki forum linkime yorum yapacaksınız. Zaten Discord sunucumda da nasıl yorum yapacağınız gözüküyor. Kesinlikle sadece yanıtlaya basarak oraya yazmıyorsunuz. Kopyalayarak bir şey yazacaksınız. Onu unutmayın kesinlikle. <laughs> Onun dışında Discord'uma katılıp kanıta abone olduğunuzun, like attığınızın ve yorum yaptığınızın bana kanıtı lazım. Bunun kanıtını atarak bana ulaşıyorsunuz. Ondan sonra ben Discord'da sizin isminizi alarak <laughs> bota ekliyorum. Bot da otomatik olarak kendinize bir tane çekilişten bir arkadaş sayıyor. Bu arkadaş da kazanan arkadaşımız olarak seçiliyor. <laughs> Kısaca size yardımcı olmaya çalışıyorum. Genellikle zaten benim de pek param yok açıkçası. Şöyle bakalım. Banka hesabımda 13K, mevduatımda 100K var. Sadece. Sadece bir de telefonumda şey var. O kadar yani. Bir şeyim yok açıkçası, öyle söyleyeyim size. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videolar gelmesi için like ve yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.